Evet arkadaşlar, on altıncı soruda kalmıştık. Haydi bakalım buradan devam ediyoruz. Renkleri dışında, aman neredeyiz? Heh. Bir olayın olma olasılığı bu şekilde verilmiş. Renkleri dışında özdeş olan toplardan dört tane kırmızı var elinde. dört kırmızının yanında bir de beyazlar var. Kaç tane bilmiyorsun dostum. Toplamda bu kadar topum var. Bu topların tamamı aşağıdaki gibi A B C toplarını dağıtılıyor. E hocam kırmızılar A'ya mı gitti, B'ye mi gitti, C'ye mi gitti? Nereye gitti bu? Ben bunu bir çözemedim ki sınavda demenin şansı yok tabii ki de demiyorsun. Çünkü bak ne diyor? Bu torbalardan her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Yani bu ne demek biliyor musun? Kırmızılar her yerde. Burada da kırmızı var, burada da kırmızı var, burada da kırmızı var. E hocam dört kırmızı vardı. E olsun abi, bir tanesini de ver fazladan. Bunda da iki kırmızı oluversin. Ne olacak yani? Şimdi bunu anlaştık. Ee, her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Şimdi abi buradaki kırmızı sayısıyla buradaki kırmızı sayısı eşitse o zaman burada x tane beyaz varsa burada da x tane beyaz olmalı değil mi? Evet hocam. Neden? Çünkü tutsun birbirine. Çok haklısın abi. Bak buradan kırmızı çekme olasılığın ne senin? Ee, bir bölü x artı bir. Buradan çekme olasılığı ne? bir bölü x artı bir. Harika gidiyoruz. Buradan peki kırmızı çekme olasılığın? E kırmızı hocam iki tane. Tamam. bir bölü x artı bir gelebilmesi için tüm topların sayısı iki x artı iki olmak zorunda değil mi? Neden? Bak burada iki katı, bu da bunun iki katı olacak. iki x artı iki olmalı. E zaten iki tanesi kırmızıydı. Demek ki beyaz sayısı iki x'miş. Şimdi bu noktaya e, İnşallah gelmişsinizdir ya. Vallahi de o kadar istiyorum ki bunu böyle düşünmenizi. Bu olasılık yani biraz entel tabii ki de. bir bölü ikiye sıçrıyor. X artı bir iki x artı ikiye sıçmalı. Ee, arkasından da bu iki ise buraya iki x gelmeli. Bence e, bunu düşünmüşsünüzdür. Şimdi bu iki x e, beyaz dedik. O zaman e, beyaz top sayısı x beyaz, x beyaz, iki x beyaz. Toplamda dört x tane beyaz var. E, dört x de bunlardan hangisi olamaz? E, seksen iki dördün katı değil işte. Soru bunu istemiş arkadaşlar. Güzel. İnşallah yapmışsınızdır. Hadi bakalım. Geldik. Neredeyiz? on yedideyiz. Şimdi şu on yedinci soruyu okuyalım. Her birinin kütlesi kırk kilogramdan az ve birbirine eşit olan e, buğday çuvalları aşağıdaki gibi bir kantarda tartıldığında çuvalların toplam kütlesi yedi yüz yirmi kilogram gelmekte. Tamam, bir problem yok. Şimdi bunu bir kere böyle küçültsek sizin için sorun oluyor mu?
Olmuyor değil mi? Tamam. Böyle idare edin abi. Bunu bir kerecik küçülttük artık. Şimdi buradan yapalım. E, yedi yüz yirmi e, kilogramlık çuval var. E, yani burada bir çuvalın kaç kilogram olduğu e, yedi yüz yirmiyi bölebilen bir sayı. Güzel. bin üç yüz kırk dördü de bölebilen bir sayı. Çünkü belirli bir çuval koyduktan sonra bin üç yüz kırk dörde çıkıyor oradaki sayı. Bu da tamam. O zaman benim oradaki e, bir çuvalım yedi yüz yirmi ya da ya da e, yedi yüz yirmiye kaç eklersem e, aman diyeyim bozulma, bin üç yüz kırk dört olur. Gidip altı yüz yirmi dört eklersen. Hemen altı yüz yirmi dördü de yapayım. Hem yedi yüz yirminin hem de altı yüz yirmi dördün ortak bir böleni buradaki bir çuvalın e, ne kadar olacağı. Tamam, o da okey. Şimdi burası aman gitmesin. Şimdi ikiye böleyim. Yok, ilk önce bir dörde böleyim. dörde bölsem burası kaç olacaktır abi? yüz seksen, yüz elli. Ama bunu niye yapıyorsun ya? Zoom yaptık diye mi yaptın yani bunu anca? Bu zamana kadar iyiydi. Bir zoom mu yani sorun? Şimdi e, altı yüz, e, burada bir sorun yok. Güzel. altı yüz yirmi dördü beşe böleceğiz. yüz elli, e, on iki yok. E, yüz elli, yüz elli altı. Tamam. Ee, arkasından dörde böldük. Bir daha dörde bölelim mi? Bölelim. Burası kaç gelecektir? kırk beş gelecektir. yüz elli altıyı dörde böldüğümüzde kaç gelecektir? Şimdi hemen ona bakalım bir de. Ee, yüz altmış desem kırk, otuz dokuz. Güzel. Bir de üçe böldüm. üçe böldüğümde burası, e, on beş, burası on üç. Tamam, başka hiçbir şey yok. O zaman dört, dört, üç, kırk sekiz kilogramlık benim e, çuvalımın kırk sekiz kilogram bir çuval, çuvalımın ağırlığı. Şimdi buradaki sorun şu. kırk sekizden yollanıp yürümeye başlarsak ayvayı yedik. Çünkü adam ne diyor? Her birinin kütlesi kırk kilogramdan azmış. O zaman ben bunu kırk sekiz değil, kırk sekizden bir önceki bölen, yani kaç? yirmi dört almam gerekiyor arkadaşlar. Hemen yirmi dört aldım. Ve arkasından da dedim ki bu çuvalları, e, bin üç yüz kırk dört kilogram konulmakta. Tamam, o kısmı zaten okeydi. Kantarın üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı en az kaçtır? Sonradan ne koyduk biz? altı yüz yirmi dört koyduk. Peki her bir çuval yirmi dört kilogramsa altı yüz yirmi dördü yirmi dörde bölersek kaç tane konulduğunu bulmaz mıyız? Evet. yirmi altı tane konulurmuş arkadaşlar. Buradan, e, cevap kaç oluyor? Hemen bir bakalım. Bize son anda iyi şeyler yaşatmıyor bu bilgisayar. Ceyhan'mış deyip bu soruyu geçmiş olalım. Şimdi, e, şöyle bir silgimizi aldık. E, beraber şöyle bir temizlik yapalım. Nasıl, e, sonuçlar? İyidir inşallah ya. Yani görüyorsunuz abi, şu O B P O K E K sorusu biraz karmaşık gözüküyor. Ee, bizim bilgisayar bile takıldı yani, düşün. Bayağı karmaşık gözüküyor ki herhalde bilgisayar da uçtu. Ee, ama yapılmayacak da değildi ya. Vallahi de.
Bu arada bilgisayar bir daha bana bunu yaparsan ayıp edersin. Hadi başlayalım şimdi. Ee, arkadaşlar on sekizinci sorudayız. Bir fabrikada üretilen mavi ve kırmızı renkli otomobiller bir galeriye iki tır ile taşınmaktadır. Tamam. Bir A tırı var, bir B tırı var. Bu A ve B tırında, B tırında mavi otomobiller dört tane, kırmızı otomobiller üç tane. Otomobillerin kütleleri de verilmiş. Şurada çok önemli bir bilgi var. A tırı ile taşınan mavi ve kırmızı bilye, e, o bilye nereden çıktı? Kırmızı otomobillerin sayıları birbirine eşit. Yani şundan x tane varsa bundan da x tane olmak zorunda. Tamamdır. Şimdi iki tırın taşıdığı otomobillerin toplam kütleleri iki üzeri on dört. Abi ben bunu hemen hesaplarım ki. Şimdi mavi x artı dörttü. X artı dört ile mavinin kütlesi kaçtı hacı? dört üzeri beş. Hemen çarptım. Artı. Gidip kırmızılar kaç tane? X artı üç tane hocam. Kırmızının kilo, kilosu iki üzeri on bir. Onu da yapalım. Kilosu iki üzeri on bir. Aynen. Ee, komik oldu ama iki üzeri on dörde eşitmiş bunların hepsi. Şimdi şu dört üzeri beşin yazımını hiç beğenmedim. Siz de beğenmediniz. Hemen onu oradan aldım. Aldıktan sonra da dedim ki abi o e, dört üzeri beşti, yani iki üzeri ondu. Şimdi her tarafı iki üzeri ona bölsem. Burada kalır x artı dört. Burada kalır x artı üç çarpı iki. Burada kalır iki üzeri dört. Şunu bir hemen çözelim mi beraber? Bakın buradan ne geliyor? X artı dört, iki x artı altı topladığınızda üç x eşittir altı, x eşittir iki çıkıyor. Hızlı gittim. Ekran bende gidip geliyor sürekli. X iki geldi. A tırı ile taşınan otomobil sayısı iki, iki daha toplamda dört tane taşınmış oldu arkadaşlar. O da bu şekildeydi. Hemen arkadaşlarım on dokuzuncu soruya geçiyoruz. Kaldı iki sorumuz. Bir tane neyimiz var karşıda? Bir tane cebirsel ifade sorumuz var. Hemen okuyoruz. Kare şeklindeki boş bir panoya kare şeklindeki üç eş mavi karton köşegenleri panonun köşegeni ile çakışacak şekilde şöyle bir güzel ince bir hizada yerleştirilmiştir. Şimdi panoda boş bırakılan bölgelerin alanları toplamı bu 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 bu. Yani şöyle altı parantezine aldığında x kare artı e, dokuz değil, aman diyeyim akın aman e, altı x artı dokuz. Bir de bunu hemen çarpanlarını ayırdın sen zaten sınavda. X artı üç x artı üç diye getirdin değil mi arkadaşım? Getirdin. Şimdi buradan diyeceğiz ki e, hocam bak ben bunu şöyle şöyle ayırdım. Hocam ben şunu şöyle şöyle ayırdım. Şu beyaz parçaların alanı buydu ya. Kaç tane şu beyaz parçadan oluştu birader? Kaç tane?
altı tane. E peki o hocam onlar birbirine eş mi? E tabi eş abi, bak şimdi. Şu parçalara A de, A de. Bak her yere nasıl A düşüyor gördün mü? Çünkü bunlar eş mavilerdi ya. A artı bir. Şunlarda tabi bir olduğunu söylememe gerek yok. Çünkü alanı bir santimetre kare ise bir kenarı bir olmak zorunda. A artı birleri de yazdım. Buraya da A'ları yerleştirdim. Şimdi altısı da birbirine eşit. Demek ki bir tanesinin alanı x artı üç çarpı x artı üç. Bakın şuranın alanı x artı üç kere x artı üçmüş. O zaman bir kenarı da x artı üç olmalı. Harikasın. Burası da x artı üç olmalı. O zaman e, şurası bakın e, birdi, şurası x artı üç, bu da x artı üçtü. Şuradan şuraya kadar olan kısmı da x artı dört geliverdi. E şimdi buraya da hemen o x artı üç yazayım. Komple bir karenin kenarı üç x artı on oldu arkadaşlar. Yaptınız mı? Yaptıysanız çok mutlu olurum. Yapmadıysanız da çok mutlu olurum. O mutlulukla çok alakası yok da. Yani böyle ee, keşke yapmış olursunuz diye de umut ediyorum içimden bunları böyle çözerken. üç x artı on bunun çevresini sormuş bize. O yüzden dört ile çarptım. E, on iki x artı kırk gelmiş oluyor. E, demek istediğim yani böyle bir soru tabii güzel bir soru. Benzerini çözdünüz mü çözmediniz mi bilmiyorum. E, bununla alakalı olaraktan. Örnek sorularda böyle bir soruyu çok hatırlamıyorum işin açıkçası. Ama ee, yani çözmenizi acayip derecede istiyorum, öyle söyleyeyim. Ondan öyle heyecanlı şey yaptım. Şimdi e, yirminci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Yani yirminci soru inanılmaz derecede gene böyle bir işlemle alakalı. Böyle işlem hatası yapmadığın sürece yapmama şansın yok bu soruyu. Her türlü yaparsın. Hemen gelin e, çok hızlı bir şekilde yapalım. Arkasından da size e, veda edeyim e, bu soruyla. Şimdi diyor ki burada bir yüz elli, burada da e, şöyle bir iki yüz on derece var. E, bunları tabii hemen ne diye yazacaktık hatırlarsanız böyle oranlı. Kaça böleceğiz? otuza. Burası yedi K, burası beş K olmalı. Toplam öğrenci sayısı kaç? Hadi gelin onu da bulalım burada. E, otuz artı e, on beş artı on artı beş. yirmi, otuz, altmış tane öğrencim var. on iki K, on iki K eşittir altmış, K beş geldi. otuz beş tane erkek, yirmi beş tane kız var. Bunu gördünüz zaten sınavda değil mi? Gördünüz. Şimdi bundan sonra hemen aşağıdaki kısmı görecektiniz. Erkek öğrenci kısmı, bakın şurası kaç derece? iki yüz on altı derece. iki yüz on altı ve yüz kırk dördü sadeleştirdiğinizde ee, şurasını otuz altıya böleceğiz değil mi? otuz altıya böldüğümüzde burası kaç geliyor? altı K. Burası kaç geliyor? dört K. Toplamı ne? on K. on K diye bahsettiğimiz Yason burnu yani otuzdu. O zaman buradan K'yı üç buldum. O zaman erkek öğrenciler on sekiz, kız öğrenciler de on iki gelmiş oldu. Bir problem yoktur. Hemen yan tarafta erkek ve kızı bir daha yapacağım şimdi. Şuraya hemen derecesini yazacağım. iki yüz on altı ne olacak burası? yüz kırk dört. E yüz kırk dörde bu sefer dört K gelecek. Onu yazacağım. Buraya altı K. Toplamları on K. Ulugöl neydi? on beş. on beş eşittir. Ee, on K oldu. K'sı bir buçuk, dört K'da yerine yazdım. altı tane erkek oluştu. Ee, şimdi aynı şekilde kaya mezarları içinde bu K'ları yerleştirdiğimde ben erkek sayısını yedi bulmuşum çözerken, uzun uzun size yapmayayım. Son hamlede ne? on sekiz, altı, yedi. Topla onları, ee, tam otuz bir tane erkek var. Ee, Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek sayısı da otuz beşten otuz biri çıkardım. dört gelmiş oldu arkadaşlar. O da bizim son sorumuzdu. Şimdi ee, ne diyeyim? Vallahi de ee, öyle böyle biz ee, bu seneyi bu şekilde yaptık ya, ettik ya, böyle iyice bizi evde dinlediniz, e, canlı derslerden işte çok nadiren video çektiysek de çektik. E, vallahi bizim için çok enteresan bir deneyimdi. E, ama e, her dakikasından, her dersinden çok aşırı keyif aldık. Böyle siz sınıflarımızda yoktunuz. Sürekli böyle kameradan anlattık size ama siz de çocuklar bize inanılmaz destek oldunuz. Yani o kısmını da söylemem lazım. Ee, sizden bayağı enerji aldık. Onu da söyleyeyim. Derslerimizde böyle dinlediniz, ettiniz, ödevlerimizi e, hep dikkate alıp çözdünüz. Ee, umarım her şey sizin için hayırlısı olur. İstediğiniz gibi de olur. Ee, öpüyoruz sizlere. Matfen öğretmenleri olarak e, hoşça kal diyoruz. Hadi. Ee, kendinize iyi bakın.